Mustafa Hoca, Mustafa Hoca, her zaman hep bir numara. Mustafa Hoca, Mustafa Hoca, sen de açıl onunla dünyaya. Mustafa Hoca, Mustafa Hoca, her zaman hep bir numara. Mustafa Hoca, Mustafa Hoca, sen de açıl onunla dünyaya. Başarıya giden.
Şimdi arkadaşlar bakın, e, bu hafta e, bir birkaç iş adamıyla e, görüşmemiz oldu. Yani canlarını yakan bazı durumlar oluyor bu ödeme şekilleriyle alakalı. Şimdi bu konularda bazı püf noktalarını e, anlatacağım. Lütfen bu dersi iyi dinleyin. Yani lütfen bu anlattıklarımı iyi anlayın. Çünkü e, çok fazla sıkıntılar var. Şimdi öncelikle her zaman söylediğim gibi, yani bu eğer üniversiteye falan gidiyorsanız, üniversitede ders için yapıyorsanız bu benim anlattıklarım muhtemelen sizin üniversite kitaplarınıza ters düşecek. Yani e, bu anlattıklarımı <laughs> sınava girerseniz muhtemelen zayıf alırsınız, onu söyleyeyim. Yani o yüzden üniversiteye göre anlatmıyorum ben bunu. Peki neye göre anlatıyorum? Neye göre anlatacağım daha doğrusu? Gerçek hayata göre. Yani ben yirmi dört yıldır bu sektörün içerisindeyim. Ve e, bu anlata-, anlatacağım bilgiler de bu yirmi dört yıllık deneyim üzerinedir arkadaşlar. Tamam. Yani onu baştan söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu ödeme yöntemlerini bir kere iyi anlamanız lazım. İşin mantığını anlamadıktan sonra e, içindeki detaylarla boğulursunuz. Eğer mantığı anlarsanız hata yapmanız çok daha az olur. İşte e, evrak mukabili nedir, mal mukabili nedir, akredif nedir vesaire vesaire. Tamam, bunların içeriğini bilmeniz, bilmelisiniz, doğru. Ama altını çizerek söylüyorum. Eğer bunların içeriğini internetteki bilgilerle öğrenmeye çalışıyorsanız, altını çizerek söylüyorum ki yüzde yüz hata yapacaksınız. Bakın yüzde doksan dokuz demiyorum, yüzde yüz diyorum. İnternetteki bilgiler sizi dış ticarette batırır. Ya kimse kusura bakmasın ama e, ya bizim ticaret müsteşarlığımızın web sitesine bile baktığımızda, mesela geçen günlerde teslim yöntemlerinde orada bir konuya bakmıştım. Ya koskoca Ticaret e, Bakanlığı'nın web sitesi bile hatalarla dolu. Ya gerçekten hatalarla dolu. Mesela bir örnek vereyim. Adam diyor ki işte bilmem ne teslim şeklinde ihracatçı e, şeyin bilmem nereye kadar teslim edinceye kadar nakliye e, ücretini üstlenir. Ya kardeşim, ihracatçı hiçbir şeyin bedelini üstlenmez. Nakliye ücretini niye üstlensin? Deli misiniz siz? Bakın bu örneği hep veriyorum, bir daha vereyim. Ticaret Bakanlığı da inşallah duyuyordur. O Ticaret Bakanlığı'nda ticaret yapan kimse yok mu ya?
Örnek, ben İzmir'den bir iş adamıyım. Bir A ürünü üretiyorum diyelim ki. Sen de İstanbul'da birisin. Bu A ürünü benden alacaksın. Şimdi bu A ürünü dedin ki kaç para bu A ürünü? Diyelim ki bir lira. Adama, adam bana dedi ki abi o A ürünü bana İstanbul'a teslim verir misin dedi. Ben şimdi bu ürünü benim fabrika teslim fiyatım olarak bir lira diyorsam ve bu adam İstanbul'a teslim istiyorsa ben bu ürünün kalkıp da karşı tarafa bir liradan verir miyim? Vermem. Ne yaparım? Üstüne bir liradan nakliye parasını koyarım. iki liradan bu adama teslim ederim. Neden? Çünkü buradan oraya kadar nakliye gidecek. Ben ayarlayacağım. E bu nakliyenin parasını kim verecek? Ben deli miyim? Niye vereyim bu nakliyenin parasını? Bu nakliyenin parasını karşı taraf bana öder. Ben de nakliyeciye öderim. Ama hiçbir zaman ihracatçı nakliye parasını ödemez. Onu ithalatçı öder. İthalatçı proforma faturada bunu kabul etmiştir. Proforma faturaya göre ödemiştir ya da ödeyecektir. Fark etmez. Buna mükabil, buna mükabil olarak ihracatçı o nakliye parasını öder. Yoksa ihracatçının sorumluluğu değildir oradaki nakliye parası. Onun ödenmesi ihracatçının sorumluluğu değildir. İhracatçının sorumluluğu nedir? İhracatçının sorumluluğu o bahsedilen yere kadar malın taşınmasıdır. Bak, taşınma sorumluluğu farklı bir şeydir, ödeme sorumluluğu farklı bir şeydir. Burada siz kalkıp da ihracatçı bunu öder derseniz bu yanlış bir anlam ifade eder. Bunu ithalatçı öder. En basit örnekte bunu veriyorum. Yani Ticaret Bakanlığı bile bu hatayı yapıyorsa ne diyeyim ya, insanları yanlış yönlendiriyorsunuz. Ya da bu ödeme şekilleri. Arkadaşlar, ödeme şekillerinin içeriğini bilmeden önce bir kuralı iyi bileceksiniz. Ve bu söylediğim de Mustafa Hoca kuralıdır. Başka bir yerde yazmıyor, kitaplarda da yazmıyor. Yani kalkıp da internetten bilmem nereden bunları araştırmayın. Yok. Kural nedir arkadaşlar? Bakın kısaca genel olarak Dünya Ticaret Örgütü e, bu ödeme yöntemlerini genel başlıktaki, alt başlıkları tabii ki var. Ama genel başlıkta dört gruba ayırıyor. Bu bir peşin ödeme, iki e, evrak mukabili, üç mal mukabili, dört akreditif. Bunu Dünya Ticaret Örgütü bu şekilde ayırıyor. Alt başlıkları var tabii ki bunların. Fakat ben bunu beş gruba ayırıyorum. bir peşin ödeme, iki ön ödeme, üç evrak mukabili, dört mal mukabili, beş akreditif. Bunun sebeplerini daha önceden anlatmıştım. Şimdi tekrar anlatmak istemiyorum. Vaktinizi almak istemiyorum.
Mustafa Hoca, Mustafa Hoca, her zaman hep bir numara. Mustafa Hoca.
Şimdi ben bu derste bunların içeriğini size anlatmayacağım. Bu derste anlatmam gereken şey, bunların içeriğini bilmeden gruplandırmasını bilmek zorundasınız. Bakın, bunların içeriğini bilmeden gruplandırmasını bileceksiniz. Nedir bu gruplandırma? Üç tür gruplandırma var arkadaşlar.
Bir, ihracatçının işine yarayan. İki, ithalatçının işine yarayan. Üç, iki tarafın işine yarayan yöntem arkadaşlar. Şimdi ihracatçının işine yarayan yöntemler peşin ödeme ve ön ödeme. İthalatçının işine yarayan yöntemler evrak mukabili, mal mukabili. İki tarafı da koruyan yöntem akreditif. Önce bunu bileceksiniz. İçeriğini bilmeden. Neden? Bunu bilin diyorum. İçeriğini bilmeseniz bile sadece bu kuralı bilirsiniz. Yeni ilk defa ithalat yapacağınız, şey ihracat yapacağınız bir firmaya ya da ilk defa çalışacağınız bir firmaya ya da güvenmediğiniz bir firmaya kalkıp da bu firma size gelip kardeşim ben senden mal alacağım ama bu ürünü alacağım ama bu ürünü mal mukabili yapacağım. Bu ürünü evrak mukabili yapacağım dediğinde bakın mal mukabili ve evrak mukabilinin içeriğini bilmesen bile o daha demin bahsetmiş olduğum kuralı bilirsen neydi? İhracatçının işine yarayan, ithalatçının işine yarayan, iki tarafın işine yarayan yöntemler diye. Mal mukabili ya da evrak mukabili neydi? İthalatçının işine yarayan yöntemdi. Otomatikman ben burada riske giriyormuşum. İçeriği bilme ama riske girdiğini bil. Ona göre gardını al. İçeriğini bilmesen bile adama ne diyeceksin o zaman? Kusura bakma kardeşim, ben seninle ilk defa çalışıyorum, ben seni tanımıyorum. O yüzden ya peşin ödeme ya ön ödeme diyeceksin. Niye? Çünkü peşin ödeme ve ön ödeme ihracatçıyı koruyan yöntemdi. Adam baktınız anlaşamıyorsunuz. O zaman da diyeceksin kardeşim ne sen riske gir ne ben riske gireyim. O zaman akreditif yapalım diyeceksiniz. Bakın bu yöntemlerin içeriğini daha bilmiyorsunuz. Bilmenize de gerek yok, şu anlamda yok. Yani bilin tabii ki de. Şu sohbeti yapabilmek için, kendi çıkarlarınızı koruyabilmek için bu kuralı bilmeniz yeterli. Anlatabiliyor muyum? Öncelikle bu kuralı bileceksiniz. Tekrar ediyorum, biliyorum çok tekrarladım ama inşallah anlarız diye. Çünkü unutuyoruz. Ödeme yöntemleri biz beş gruba ayırıyoruz. Yani beş yöntem olarak belirliyoruz. Peşin ödeme, ön ödeme, evrak mukabili, mal mukabili ve akreditif yöntemi. İhracatçıya yarayan, ithalatçıya yarayan, her ikisine yarayan diye üç ana grubumuz var. İhracatçının işine yarayan yöntemler neydi arkadaşlar? Peşin ödeme, ön ödeme. İthalatçının işine yarayan yöntem neydi? Evrak mukabili, mal mukabili. İki tarafı koruyan neydi? Akreditif. Peki biz ilk defa karşı tarafla bir iş yapıyorsak, bu adamı tanımıyorsak evrak mukabili ya da mal mukabilini kabul edecek miyiz? Hayır, etmeyeceğiz. Peki ne teklif edeceğiz? Peşin ödeme ya da ön ödeme teklif edeceğiz. Peki ya adam buna da yanaşmıyorsa? O zaman akreditif diyeceğiz. Ama mal mukabili ya da evrak mukabilinden uzak duracağız. Ha ben kardeşim, ben riskleri seven bir adamım, ben kabul etmek istiyorum. O sizin kendi bileceğiniz bir şey. Ama bu dediğim kuralı unutmayacaksınız. Şimdi bu birincisi.
Önemli kurallardan birincisi. İkinci çok önemli kural. Bakın ikinci çok önemli kural. Bunu da iyi dinleyin. Bunu normalde bir kelimeyle söyleyebilirim ama ee, mantığını anlayabilmeniz için bunu söyleyeyim. Şimdi bakın arkadaşlar, uluslararası para transferlerinde zaman kavramı diye bir şey var. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Mesela Türkiye'den ben Avrupa'ya mal gönderirken, şey e, para transferi yaparken ya da Avrupa'dan Türkiye'ye para transferi yaparken bu bir üç gün arasında sürer. Ama ben buradan Rusya'ya para transferi gönderirken bir on gün hatta on beş güne göre değişir. E şimdi nasıl oluyor? Bu neden oluyor daha doğrusu? Şimdi dünya, öncelikle şu kuralı unutmayın arkadaşlar. Dünya üzerindeki bütün bankalar Amerikan bankacılık sistemini kullanır. Yani herkes aynı sistemi kullanıyor. E herkes aynı sistemi kullanıyorsa neden bu para transferleri uzun sürüyor ülkelere göre? Çünkü burada Amerika'nın risk algısı diye bir şey var. Ne demek Amerika'nın risk algısı arkadaşlar? Şimdi Amerika dünya üzerindeki ülkeleri kendine göre riskli, az riskli, bilmem ne riskli diye ayırır. Ve bu para transfer süreçleri bu risk sürecine göre değişir. Şimdi siz para transferi yaptığınızda yurt dışına gönderdiğiniz her parada, eskiden bu beş bin euro, şey beş bin euro ve üzeriydi. Şimdi değişti mi bilmiyorum. Swift diye bir şey kullanmak zorundasınız. Swift kodu. Ee, her bankanın kendi Swift kodu vardır. Siz bu Swift kodunu kullandığınızda bakın diyelim ki buradan Almanya'ya bir para gönderiyorsunuz. Bunu Swift koduyla gönderiyorsunuz para transferinde. Bu para direkt olarak Almanya'daki bankaya gitmiyor arkadaşlar. Bu para bir havuzda tutuluyor. Bu havuz kimin havuzu? Bu havuz Amerikan bankacılık sisteminin havuzu. Neden tutuluyor burada? Çünkü sizin o göndermiş olduğunuz Swift var ya, önce Amerikan istihbarat servisine gidiyor. Böyle ulan para transferlerinden bahsediyoruz, istihbarattan istihbarattan girdik. Böyle. Bu Swift kodları Amerikan istihbaratı tarafından, bankacılık ve istihbarat sistemleri tarafından kontrol edilir. Bu para nereden gidiyor, nereye gidiyor? Ne amaçla gidiyor? Çünkü Amerika dünyadaki bütün para transferlerini kontrol etmek istiyor. Niye? Diyor ki ben dünyanın hegemonyasıyım. Benim istemediğim hiçbir yere benim sistemine para gönderemezsin. O yüzden eğer Amerika bunun e, zaten o para transferini onaylamazsa siz ister beş yüz euro gönderin, ister elli bin euro gönderin, o para karşıya gitmez. Ha demek ki neymiş? Bak ben parayı gönderiyorum ama paranın karşıya gitmeme durumu varmış. Ya da ben buradan Avrupa'ya gönderirken bu para transferi Amerika tarafından risksiz bölge olarak adlandırıldığı için yüzeysel yapılır. Ama ben buradan Rusya'ya gönderiyorsam Amerika için Rusya tehlikeli bir bölge, riskli bir bölge olduğu için bu paranın inci cinci ne yapılır? Araştırılır.
İşte o yüzden bu para gecikebilir. Yani bir üç günde Avrupa'ya gönderdiğim para burada bir on gün arasında gitmeyebilir ya da hiç gitmeyebilir. Para geri dönebilir. Ha, önce sistemi anlayacağız. Şimdi sistemi anladık değil mi? Neden para transferleri böyle e, aşırı bazı ülkelerde farklı, bazı ülkelerde farklı? Buradaki Amerikan güvenlik algısıyla alakalı bir şey. E peki bunun bizimle ne alakası var? Arkadaşlar bu çok önemli bir husus. Sadece bunun üzerine bile dolandırılabilirsiniz. Neden? Şu yüzden. Burada bir kurala dikkat edeceksiniz. Bakın altın kuralı söylüyorum size. İhracatçının, ihracatçının harekete geçmesini, malları göndermek için harekete geçmesini sağlayacak şey paranın gönderilmiş olması değildir arkadaşlar. Yani ithalatçı tarafından bana paranın gönderilmiş olması beni harekete geçirecek şey değildir. Peki beni harekete ne geçirecek? Paranın benim hesabıma düşmüş olmasıdır. Bakın tekrar ediyorum. Paranın gönderilmiş olması değil, paranın benim hesabıma geçmiş olmasıdır. O yüzden proforma faturalarınızda da bunları belirtmeniz gerekiyor. Çünkü bu çok ince bir detay ama siz başınızı belaya sokacak bir detay.
Mustafa Hoca, Mustafa Hoca, her zaman hep bir numara. Mustafa
Mesela örneği şöyle vereyim. E, proforma faturanıza şöyle yazacaksınız. Mallar para gönderildikten sonra e, gönderilci, gönderilmez ya da yüklenmez. Mallar para ihracatçının hesabına düştükten sonra gönderilir ya da yüklenir diye ibare koymanız gerekir. En basit örnekte bunu söylemek istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Bakın gönderilmesi değil hesaba düşmesi. Bununla alakalı bir iki senaryo anlatayım ben size. Şimdi mesela diyelim ki e, ben Rusya ile iş yapıyorum. Tamam. Dedim ki para gönderildikten sonra malı göndereceğim. Ya Rusya olmasın ya Irak'la iş yapayım. Tamam mı arkadaşlar? Irak daha yakın, daha riskli bir bölge olacak o yüzden. Para gönderildikten sonra ben malları gönderirim dedim. Adam da tamam dedi. Bana parayı gönderdiğine dair dekontu gönderdi. Şimdi ben bu mantığa göre para gönderildikten sonra dedim ya, e dekont da benim elime geldiğine göre para gönderilmiş anlamı çıkıyor burada. E şimdi ben de ne yaptım? Malları yükledim, adama gönderdim. E şimdi arkadaşlar bir on gün arasında bu bekleme yapabilir. Bir on gün içerisinde bu mallar zaten karşıya varacak. Irak gibi pazara varır. iki günde varır, üç günde varır. Şimdi buradaki senaryo, senaryoya bakalım. Ya bu adam bu dekontu sahte olarak düzenlediyse ve bu dekont sahteyse ve sen de bu sahte dekonta göre hareket edip para gönderilmiştir kardeşim diye gönderirsen ne oldu şimdi senin malların? Ha? Bak paranın gönderilmesi sana hiçbir e, fayda sağlamadı. Çünkü adam sahte bir dekont gönderdi sana.
Başka bir senaryoya bakalım. Evet, adam gerçekten gönderdi malları. Fakat bir on gün dedik ya, biz yine üç günde Irak'a gönderdik. Biz de kontumuzu aldık ya, bu para gönderildi gelir zaten dedik. Fakat ne oldu arkadaşlar? Amerika bir, bir şeyden ya da bir kusur oldu, bir hata oldu. O para daha benim havuzum, şey, hesabıma düşmediği için herhangi bir şekilde o para geri gönderilme riski vardır. Şimdi bak, adam gerçekten parayı gönderdi ama bir şey oldu, para geri gönderildi. E senin mallar gitti karşıya. Çok affedersiniz, eşeğin aklına karpuz kabuğunu düşürdük mü şimdi? Neden? Ulan dedi adam, ulan ben Irak'tayım zaten. Ben bu parayı gönderdim ama bak para bana geri geldi. Mallar da geri geldi. Ben bir daha bu adamla nerede göreceğim, iş yapacağım deyip adam art niyetli davranabilir. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ve buna benzer daha sayısız senaryolar sayabilirim size. O sebeple burada önemli olan husus neymiş arkadaşlar? Paranın gönderilmesi değil, paranın hesaba geçmesiymiş. Heh, bu altın kuralları unutmayın. Bakın çok iş adamı bana, beni gece vakitleri arıyor. Bu basit kurallar ama altın kuralları bilmedikleri için çok fazla canları yanıyor. Ee, çok fazla sıkıntıya düşüyorlar. Bir de şu hususu unutmayın arkadaşlar. Proforma faturaya mutlaka ve mutlaka e, detayı net olarak vermek zorundasınız. Mesela bak, bizim çocukların başına bir iş, bir iş geldi arkadaşlar. Onu anlatayım teslim şekliyle alakalı. Şimdi diyor ki bizim, bizim oğlan, yani benim öğrenci yapmış bunu hatayı ve çok kızdım. Benim kızacağımı da bildiği için bana söylemeye de çekindi. Sonradan ben fark ettim olayı. Neyse. Şimdi arkadaşlar olay şu. Burada ihracatçı e, olarak bizim oğlan şöyle yazıyor proformaya. Mallar teslim edildiğinde para ödenir diye. Bak şimdi mal tesliminde para ödenir. Neyse e, bunlar nakliyeci çağırıyor, malları teslim edecek ki böyle bir hata yapması zaten fecaat de. E, nakliyeci çağırıyor, malları teslim edecekler. Bunlar da karşıya haber veriyor. Abi diyor böyle böyle biz nakliye organize ettik. Polonyalı bir firma. E parayı gönderin. Polonyalı diyor ki ne parası? İşte biz dedik ki abi diyor teslimatta parayı alırız falan. Evet diyor teslimatta dediniz diyor. Benim anlayışıma göre diyor teslim diyor benim fabrikama malların gelmesidir diyor. Sen diyor benim malları, fabrikaya benim mallarıma teslim ettin mi diyor. Etmedin. O zaman benden ne parasını istiyorsun? Peki çocuk bunu nasıl yorumluyor? Çocuk diyor ki ben araca teslim ettiğimde alırım. Çocuk öyle yorumluyor. Bak bir teslim kavramı tam net olarak bilgilendirilmediği, netleştirilmediği için Polonyalı'nın eline ne alıyor? Koz geçiyor ve Polonyalı diyor ki kardeşim diyor istersen sen bilirsin diyor. Ben diyor almıyorum o zaman malları diyor. E bunların da o paraya ihtiyacı var. Ne yaptılar? El mecbur. Bakın bir orada şeyi yanlış yazdıkları için el mecbur olarak malı gönderdiler. Ha Polonyalı parayı ödedi. Ama ödemeyebilirdi. Ya da geciktirebilirdi. Vadeli yapabilirdi. Anlatabiliyor muyum? Birçok durum olabilirdi arkadaşlar. O yüzden proforma faturaya ödeme ve teslim yöntemleri net olarak yazılmak zorundadır. Net olarak. Mesela adam şey yazıyor proformaya teslim yöntemi olarak. D A P. Ya D A P neresi kardeşim? D A P neresi?
D A P Almanya Köln örnek veriyorum. Bunu böyle belirtmek zorundasın. Niye? Şimdi sen D A P yazarsın. Adamla sen bir yerde anlaşmışsındır. Adam sana e, telefonda görüşmüşsündür. Abi Köln'e teslim et demişsindir. Demiştir adam sana. Sen onu yazmamışsındır. Sonra adamın işine gelmemiştir. Köln'e değil de Hamburg'a istiyordur adam. Orada diretir. E sen de orada ispatın yok ki. D A P yazmışsın sadece. Adam der ki ben Köln dememiştim, Hamburg demiştim der. İthalatçı orada pisliğini yapar. Ha demek ki neymiş? Detaylar bizim için önemliymiş. O zaman oraya ne yazılacakmış? D A P Köln olarak yazılacakmış arkadaşlar. Tamam. Ya bunun gibi birçok husus var. Uzatmak istemiyorum ama sizden ricam bakın bu anlattığım altın kurallara e, lütfen ve lütfen dikkat edin. Bu, bu kuralları internetten bulamazsınız. Bunları ders kitaplarından bulamazsınız. Bu kuralları mutlaka dış ticaret hayatınızda uygulayın. İhracat çok güzel bir işlemdir. İhracat çok güzel bir pazardır. İhracat çok güzel bir kariyer ve para sağlar. Ama ihracat dediğimiz şey bir anda da sizi yok edebilir. Bir anda batırabilir. O yüzden aman diyeyim, bu tür hatalara dikkat edelim. Tamam. Yeni bir sorunuz olursa e, telefonumdan, cep telefonumdan e, bana ulaşabilirsiniz. Ya da istiyorsanız w w w nokta kurs değil kariyer nokta com adresinden e, bakabilirsiniz, bilgiler alabilirsiniz. E, söyleyeceklerim bunlar. Ha, bu arada eğitimlerimiz devam ediyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Hem iş adamlarının için hem uluslararası ticaret, uluslararası lojistik e, ve bu bölümlere benzer bölümlerde bitiren arkadaşlarımız için özel projelerimiz oluyor. Hem de çalışanlar için birebir eğitimlerimiz var arkadaşlar. Herkes birebir olarak benden alıyor. Yani grup halinde değil, tek tek olarak ben ders veriyorum. Çünkü karşıdakinin anlayıp anlamadığını görmem gerekiyor. E, hepinize iyi günler dilerim diyelim. Hadi bakalım.
Tek yol, onunla açık ve dolu dolu. Hedeflerinden şaşmadan ilerle her zaman doğru. Başarıya giden tek yol, onunla açık ve dolu dolu. Hedeflerinden şaşmadan ilerle her zaman doğru. Mustafa Hoca.